Hayatımda olan her şeye rağmen, hayatımda olan her şeye rağmen, her sevgisiz anım seni seviyorum, seni seviyorum. Özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Hayatımda olan sevgisiz insanlar. Haydi gelin sevgiye yol alalım. Nasıl mı? Çok kolay. Haydi tekrarla. Özür dilerim, lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Aloha, aloha, indigo, indigo. Aloha, aloha, indigo, indigo. Aloha.